Evet, ilk defa Five Nights at Freddy's yani FNAF oynadığım bir video ile karşınızdayız. Hemen başlayalım. Dur, sesi kısalım. Arkadaşlar, bugün FNAF Ultimate Custom Night oynayacağız. Ultra Kostüm Gecesi. Ama ne olacak arkadaşlar biliyor musunuz? Her gece zorluğu arttıracağız. Örneğin diyeyim. En son gecede zorluğumuz şu şekilde olacak. Ayarlayalım. Bir dakika, hemen ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bunların hepsi üstüme atlayacak. Ki bu bunun kolay olduğunu düşünebilirsiniz ama değil. Bu çok gerçekten çok zor. <laughs> Arkadaşlar, bu gerçekten aşırı zor. Ben bunda bir gece yaptım ama sizin için tekrar yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk geceye başlıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. İlk karakterimiz arkadaşlar Toy Bonnie olacak. Yani ilk böyle bir geceye başlayacak, klipli klipli olacak. Sık sık klip atacağım çünkü video uzun sürer. Ayrıca bölüm bölüm olacak. Yeni bölümlerde istek atın. Ayrıca bir tane daha seri yapmayı düşünüyorum. FNAF ama sadece fikirlerinizi ya, örneğin FNAF ama sadece Phantom'lar, FNAF ama sadece William Afton'lar, FNAF ama sadece Toy'lar, FNAF ama sadece Golden Freddy'ler gibi şeyler yapacağım. Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde şunları ayarlayayım. Şöyle. Şöyle. İlk gecemiz arkadaşlar Toy, sadece Toy Bonnie ile, yani bayağı easy bir gece olacak. Yani kolay. O zaman başlıyoruz. Sadece Toy Bonnie. Bir dakika bekleyeceğim, bir emin olmak istiyorum. Aa bak. Gördünüz mü? Babam öyle Phone Guy'ı kapatmış. Bakın gördüğünüz gibi sadece Toy Bonnie o zaman. O zaman arkadaşlar başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gecemize başladık. Hızlı bir şekilde şunu kapatalım. Bakalım kameralara. Ne olur lan? Buna ne? Tabii kamerada gözüküyor. O zaman kapatacağım kamerayı çünkü ekstra enerji harcıyor. Arkadaşlar sürekli geldiği zamanlara böyle klip klip atacağım. Ha bu arada bir şey yapmam lazım. Ha, çok tatlı. <laughs> Oğlum çok şirin lan. Düğmelere abanmak. Gördünüz mü? Tam klip yapacaktım. Geldi. Göremediniz ya da gördünüz belki. Neyse. Bu <laughs> ama yapamıyorum. Çok tatlı. Çok şirin. Ha bir de bakın bu var. Ama dur şunu açalım. Bu böyle. Bu böyle yapıyor. Yani pek bir şey yapmıyor. Böyle böyle gidiyor. Ama bu çok daha şirin. Bu <laughs> arkadaşlar ben ayrıca size harika bir tane güzel bir tane kötü haberim var. Arkadaşlar kötü haberim, bu videoyu eğer aynı gün izlerseniz ben bu videoyu çektikten sonra iki hafta video atmayacağım. Çünkü ben bu akşam saat onda on bir saatlik bir yolculuğa çıkacağım. Ha geldi. Hadi Allah. Arkadaşlar bu yolculukta e, iki hafta sürecek. iki hafta kalacağım köyde. Ama köyün nerede falan olduğunu söylemeyeceğim. Çok güzel bir yer, onu söyleyebilirim. O yüzden iki hafta video atmayacağım. O zaman şimdi klipli modumuzu açalım.
Çok tatlı. Aha gene geldi. Tamam hadi yallah. Bakın arkadaşlar Foxy geldi.
How may I be of service to ya?
Böyle geliyorlar ekstra karakter olarak. Bir power var kanka. Tamam hadi devam edelim. Yalnız arkadaşlar video demek söylemek istediğim şey var. Bir şey söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca iyi haberi söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar iyi haber. O iki haftanın sonunda bir süre sonra P S beş kutu açılımı gelecek. Gerçekten PlayStation beş kutu açılımı videosu gelecek. Çok heyecanlı olacak. Tabii ben, biz de heyecanlıyız. Ayrıca şarjım neden bu kadar hızlı bitti? Kameraya boşu boşuna bakıyorum hemen bitiyor. <laughs> Çok tatlı. Dur demiyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Oh geldi gene. Hadi Allah. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Yar, what can I do for you?
Arkadaşlar bakın gene Foxy geldi. Bak konuşuyor. Bir power ver. Hadi bay bay. Arkadaşlar videoyu gene açtım çünkü gece bitmek üzere. Gece gayet kolay oldu gördüğünüz gibi. Yani easy'ydi. Zaten ölmemiz de yok artık. Yani çünkü sadece maske takıp bölümü geçebiliyorduk. Aşırı kolay ama. Heh, tamam. Evet arkadaşlar gece bitti. You did it. Sen öldün. Aslında ölmedik. Neyse. Great job. Harika diyor. Neyse. Şimdi evet ilk karakterimiz buydu. Sadece Toy Bonnie. Şimdi Toy Chica'yı da alıyoruz yanına. Şimdi arkadaşlar gene başlıyoruz. Arkadaşlar burada bu video uzun sürebilir. O yüzden part iki falan yapabilirim. Neyse biz devam edelim. Ve arkadaşlar bu geceye de başladık. Artık Toy Chica da var. Toy Chica çok sürekli geliyor. Neyse biz devam edelim. Gene kliplere başlıyoruz. Haydi. Aha geldi. Nerede? Tamam burada. Şuraya. Kapat. Devam. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Az önce elim hoparlöre basmışım. O yüzden ses gitmiş olabilir. Özür dilerim. Orada şey dedim. Gene geldi. Allah dedim. Kamerayı işte maske taktım zaten onu gördünüz. Neyse devam edelim.
Arg, how may I be of service to ya?
Arkadaşlar gene Foxy geldi. Evet ne istiyormuşsun? Dur anam. Tamam. Artı bir power. Teşekkür ederim. Hadi bay bay. Ha gene geldi. Hadi bay bay. Geldi. Aha bu da geldi. Yani iki saat sonra sonunda geldin yani. İki saattir neredeydin? Her neyse devam edelim artık. Dur yapamadım ben. Devam edelim. Allah dur dur dur. Tamam Allah dur. Pişeceğiz. yüz bir derece nasıl hayatta kalıyoruz oğlum ya? Çok mantıksız. doksan iki doksan bir derecede nasıl yaşıyoruz o? O benim kafamı yakıyor bir tıktan. Aha geldi. Sen al.
Yarg, how may I be of service to ya?
Ne istiyorum? Ver bir artı power. Bu çok işe yarıyor ya. Bu bize güç falan veriyor ama bunu karakter olarak aldığınızda bazen kameraya baktığınızda ısıyı falan arttırdığınızda düşürdüğünüzde sizi öldürebiliyor. Böyle çok sıcak hava gibi bir şeyler diyor. Yanlış anlamıyorsun ama neyse devam edelim arkadaşlar. Video uzamasın.
Çok tatlı ya. Kıyamam. Of, yırttık. Arkadaşlar pardon, o kadar açamadım değil mi? Az önce Toçka geldi. Az kalsın gidiyordum. Yine bir şey götürmüş. Tamam. Ha geldi. Ya buradadır ya şurada. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Bup. <laughs> Bak herkes şimdi buna bup diye basacağım ben.
Who touched me bird?
Gene Foxy geldi. Ver bir güç. Hadi Allah. Arkadaşlar gece beş oldu. Gece beş oldu. Bu gece de bitmek üzere. Bir dakika var. Tamam da hemen. Arkadaşlar bir de bir şey var. Bunlar tam geldiğinde gece bitiyor. Ben de daha yedim jumpscare. Hadi hadi. Bu da bir kere... Tamam. Bak bu sefer öyle olmadı ama. Neyse. Müzik çok güzel ya. Tamam, devam edelim. Uf, bana bir item verdi. elli derece soğutuyormuş ortalığı. O zaman zorluğumuzu bir tık daha arttırıyoruz. Bu sefer Withered Bonnie'yi de alıyoruz. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar bu bölüm daha ciddi olacak. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu sefer şey yapacağım. Ee, bu sefer sadece kliplerde olacak. Çünkü video bu arada bayağı bir kısa olmasını istiyorum. Tamam, bitti. O zaman arkadaşlar klibe başlıyorum. Bu, bu arada arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Ayrıca geldi. Ee, evet, bu arada sadece kameraya baktığım zaman geliyor. Yapamadım. O yüzden ee, böyle Withered Bonnie'yi az görebilirsiniz. Bir şey demeyin. O zaman arkadaşlar devam ediyoruz. Bup. Aha geldi gene, nerede? Tamam, burada. Yallah. Ha, çok şey geldi.
Yar, you win some, you lose some.
Oh. Ne yaptım ben?
Yarg, you play with fire and sometimes you get burned.
Ne yaptım ben? Hayda arkadaşlar saldırdı bize ya. Lan hani sen iyiydin ya. Şerefsiz. Neyse devam edelim arkadaşlar. Ama geldi. Tamam hadi yallah. Devam ediyoruz. Bu. Aha gene geldi.
Uh-oh, how unfortunate.
Hadi yallah. Ya hayır sen mi?
Uh-oh, how unfortunate.
Arkadaşlar bu geldim hep kötü şeyler oluyor.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Ama ha ha aynen aynen. Sen bir şeysin biliyorsun. Seni tanıyoruz biz. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bup. Ama dur önce şimdi bup. Bup. Aha geldi gene. Gitti.
Bu neydi? Abi, abi iki turdur şey ölüyorum ya. İki turdur rastgele gelen yaratık. Bu ne? Bu neydi şimdi? Sister Location'daki şey geldi. Neydi lan bunun adı? Circus Baby'nin şeyi geldi. Be kuklası geldi, bize tokat attı. Yedi bize lan. Ulan bininci kukla öldük be. Biraz utanç verici oldu. Ne tekrar deniyoruz arkadaşlar ya. Üçüncü deneme oldu. Şu sadece şu şu var. Bir de şu var. Şu nadiren geliyor. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer inanıyorum. Bu sefer geçeceğim ben bu geceyi. Hadi bakalım. Aynen aynen. Hadi yallah. Aha geldi. Kim geldi? Bu geldi. Tamam devam. Hop.
Yar, what can I do for ya?
Ne istedim? Bir güç ver. Kim vermedik bunu Allah'tan dur hadi kapat. Kim geldi? İkinci Chica geldi galiba. Ama Toy Chica geldi. Neyse devam arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben az önce bir şey fark ettim. Çoğu oyunda parça var burada bakın. Sister Location'da poster var. Ennard'ın maskesi var. FNAF birdeki cupcake var. Sonra tabii bu peluş var. FNAF üçte kapının önünde bize bakan o Freddy, Freddy peluşu var. Freddy diyor. Freddy, Freddy, Freddy şeyi var. FNAF, bak bu FNAF üçten bir tane FNAF, bir tane FNAF üçten, iki tane FNAF ikiden birden, bir tane FNAF birden, bak iki tane FNAF birden, iki tane Sister Location'dan, bir tane de FNAF üçten var. Ne geldi? Kim geldi? Tamam, Toy Bonnie geldi. Devam. Gümer abanmak. Aha geldi gene. Hadi yallah yallah. Ha, aynen aynen. Ha, dur. Şunu ayarla, şunu ayarla. Devam. Bu. Dur yapamadım. Bu.
What can I do for you?
Tamam bu geldi. Bir power ver. <laughs> Oğlum aşırı şirin ya. Aşırı şirin. Keşke benim de bir... Aslında bundan da bir tane alıp bunun da kutu açılımı çekebilirim ha. Düşünelim ben bunu. Bunun da bir tane kutu açılımı çekme. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında, yorumlara yazın. Hadi devam. Ve arkadaşlar geceyi bu geceyi de geçtik arkadaşlar. Müzik çalıyor. Efsane bir müzik. İyi iş. altı yüz yeni skor. Ne demek efendim? Ah. Müzik çalıyor, biri geldi. Neyse boşverin. Evet tamamdır. Evet şimdi arkadaşlar bölümü burada bitirmek isterim ama kısa sürer video, yani on dakikalık video falan sunmayacağım. O yüzden dur bunu değil. O zaman arkadaşlar büyük challenge geri. Her kameraya baktığımda gelen bir karakter evet, FNAF iki Golden Freddy. FNAF iki Golden Freddy arkadaşlar. Bu çok zor olmuyor aslında. Bu FNAF iki Golden Freddy'yi yenmek biraz kolay yani. İşte garip bir şey var ama biz bunu kamerayı açtığımız anda hemen yok oluyor arkadaşlar. Yani zınk diye yok oluyor. Hayalet diyor zaten, hayalet aslında bir nevi de boş ver.
Bir de bunu jumpscare o kadar korkunç değil. P N G yapıyor. Yani böyle suratını size gösteriyor. Öyle sesini çıkartıyor. Onun gibi hiçbir şey yok yani. Ani falan da değil. Durumu da anlayabiliyor yani. Pek korkunç değil. Daha videoya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada video devam etmeden önce garip bir detay fark ettim. Ee, burada Toy Bonnie maskesi var. Ama Toy Bonnie gene burada. Bir dakika, yoksa bu Toy Bonnie, Toy Bonnie'nin babası mı ve üçünü almaya mı geldi? Bro. Geldi, bu da Toy Bonnie'nin annesi. <laughs> Neyse dur, tamam şaka yapmayalım. Şimdi Flaşın evimi basar. On boşta. <laughs> Neyse. Tamam devam. Devam. Bu geldi gene. Yallah yallah. Yallah lan. <laughs> Neyse dur. Niye kapattım ben bunu? Evet, aynı odada iki Freddy var. Aslında üç Freddy olacak birazdan. Ben kamera baktım ama üç Freddy olur.
Yarg, how may I be of service to ya?
Evet, ne haber Foxy? Oh tamam öldü. Ne oldu? Aa, görmedim Golden Freddy'yi. Hayır, görmedim seni. Aa, fark etmedim. Olur böyle acemi hataları değil de ben uzmanım da. Fark etmedim. Foxy'e odaklanıyormuştum. Meğersem yanında oradaymış. Neyse. Ah, ha, sen de çok gıcıksın ya. Her neyse. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenmişseniz like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca part iki gelecek arkadaşlar. Ee, yani ne zaman atarım, yani iki hafta sonra gelir. Biraz beklersiniz, özür dilerim ama yani. Özür dilerim ama atarım ben size video. Ayrıca geldim öyle orada tatilde çektiğim fotoğraflarda falan bir bir klibi shorts'a atarım. Onu da izlersiniz. O da güzel olur. O zaman arkadaşlar sağlıcakla kalın. İyi günler. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.